Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Garanti Bankası'nda bes iptali nasıl yapabilirsiniz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice takip edelim. Şimdi Garanti Bankası'na giriş yaptığımızda ilk sayfada bizi burası karşılıyor. Buradan altta hesap ve kart yazıyor arkadaşlar. Hesap ve kart. Buraya tıklayalım. Burada bireysel emeklilik sözleşmesi. Buna tıklayalım. Eğer siz bir tane BS sözleşme yaptıysanız burada görünüyor arkadaşlar. Veya başvuru yapacaksanız da şu sağ üstten artı işaretine basarak başvurunuzu yapabilirsiniz. BES yazarsınız. BES'e tıklarsınız. Kendiniz içinse direkt burada ayda en az 250 TL ödeyerek BES ile küçük birikimler yapmaya şimdi başlayın diyor. %30 devlet katkısı, fon koçu hizmeti, ara ödeme imkanlarından yararlanabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine karar sizindir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çocuklara da BES yapılabiliyor. Buradan da çocuklara yapabiliyorsunuz BES başvurusu. İptali için de bu sayfada direkt tıklayıp iptal edeceksiniz. Bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.